Merhaba arkadaşlar. Hani biz sıfır maliyetli hisse biriktirme projemiz için 8. tavanda ayrıldığımız Odine Teknoloji'nin bugün 10. tavanını geçtiğini sizlerle paylaşmıştık. Bugüne kadar bırakın alım fırsatı vermeyi, ufak tefek verdi ama şöyle 7'lere, 6'lara, 5'lere kadar bile sarkmadı arkadaşlar. Odine Teknoloji'deki bu tavan serisi soluksuz devam ediyor desek yeridir. Gayet de güzel gidiyor. Hani biz ilk halka arz olduğunda, ilk tavan serisine başladığında 10 tavana kadar, bakın bugün yine tavan olmuş 77.65'ten tavanda da 5.873.800 lot alış emriyle kapatmış. Hani ilk halka arz olduğunda biz 10 tavana kadar tavan tablosunu sizlerle paylaşırdık. Bugün halka arz analiz profili sağ olsun bizlerle, bakın 270 TL dağıtıma göre 15 tavana kadar tavan tablosunu güncellemiş. Şimdi bugünkü karımız 429 TL'ydi. Hatırlayalım. Eğer yarın Perşembe, Cuma 2 gün var. Bir de pazartesi var. 3 gün. Perşembe, Cuma, Pazartesi. Pazartesiye kadar tavan serisi devam ederse Odine'de 659 TL kar bırakacak arkadaşlar. 659 TL karın üzerine oldu da Entra ile beraber biliyorsunuz yarın Entra da işleme başlıyor. Kol kola verip inşallah tavana devam edecekler 11. işlem günde. Oldu da bayram dönüşü. Biliyorsunuz Entra da 4. tavanında bayram tatiline girecek. Bayram dönüşü oldu da devam ederse bu tavan serisi, bayram dönüşü ilk gün 751 TL kâra çıkacak. 15. işlem günde de tavan olursa 853 TL kar bırakacak. Toplamda 1123 TL'lik ana parayla beraber karı olmuş olacak arkadaşlar. Odine Teknoloji'nin bu performansı bize Artemis Halı'yı hatırlatıyor. Yani Artemis Halı tekstil sektörü dedik ya, bu kadar tavan gitmez herhalde. Halı sektörü dedik. Artemis'te de güzel tavan serisi görmüştük. 2, 4, 6, 8, 10. tavanda sarkmış Artemis. Tabii bir toparlama evresi geçirecek. Umuyoruz o da tekrar tavanlara başlar. Yatırımcısına güzel paralar kazandırır arkadaşlar. Biz takip edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Odine Teknoloji'nin soluksuz geldiği 10. tavan yarından itibaren 11. tavana Entra ile beraber devam edecek diye düşünüyoruz. Bekliyoruz. Biz buradayız. Takip edeceğiz.